Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar. Bugün Mustafa Kemal'in Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının 102. yıl dönümü. Programımızda saygı duruşu, ardından İstiklal Marşı, günün anlam ve önemi ile ilgili konuşma ve arkadaşlarınızdan dinleyeceğiniz şiirler ile bir şarkı yer alacaktır. Önceki yıllarda hazırlanan gösterilerden oluşmuş bir videoda yer alacaktır.
19 Mayıs 1919 Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkıp milli mücadeleyi başlattığı ve milli egemenliğin tohumlarını attığı gün. Sizleri Metin Emiroğlu Ortaokulu öğrencilerinin hazırladığı Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı törenini izlemeye davet ediyorum.
19 Mayıs 1919 tarihi Cumhuriyetimizin tarihindeki en önemli dönüm noktalarından biridir. Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığı bugünü aynı zamanda Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutluyoruz. Çünkü Atatürk bir yandan ülkeyi kurtarmak için milli mücadeleyi yönetirken bir yandan da Türk milletini ileri götürecek genç ve diri bir cumhuriyeti nasıl kuracağını düşünüyordu. Bu nedenle de gençlik kavramı Atatürk için ayrı bir önem taşıyordu. Biz gençler Atatürk'ün bize armağan ettiği 19 Mayıs'ın önemini daha iyi anlayabilmek için Atatürk'ün İstanbul'da başlayan ve Samsun'da biten yolculuğunu her zaman hatırlamalıyız. Milletimiz Birinci Dünya Savaşı sonrasında içine düştüğü yok oluştan kurtuluş çareleri arıyordu. 19 Mayıs'ta Mustafa Kemal Atatürk büyük bir lider olarak ortaya çıktı. Bu yüzden Samsun'a ayak basışı aynı zamanda kurtuluşumuzun müjdecisidir. Atatürk arkadaşları ile birlikte 16 Mayıs 1919 Cuma günü öğleden sonra Bandırma adındaki vapurla İstanbul'dan ayrıldığında bir askerdi. Hem yola çıktığı İstanbul hem de 19 Mayıs günü vardığı Samsun İngiliz işgali altındaydı. Bu durum Atatürk'ü ve arkadaşlarını ümitsizliğe sürüklemedi. Tam aksine onlara kurtuluş için azim ve güç verdi. Bu mücadelenin sonunda Atatürk bu önemli günü gençlere armağan etmiş ve şöyle söylemiştir. Gençler, benim gelecekteki emellerimi gerçekleştirmeyi üstlenen gençler. Bu memleketi sizin gibi beni anlamış bir gençliğe bırakacağımdan dolayı çok memnun ve mesudum.
Bu gelen Bandırma vapuru, tekmil Anadolu ayakta. Bu gelen Bandırma vapuru, Mustafa Kemal'in bakışı göklerden duru. Boz kalpağını hele bir çıkarsın Mustafa Kemal. Altın saçları pırıl pırıl uçuşur rüzgarda. Mustafa Kemal'in elbisesi, rütbesiz, nişansız ve avuçlarında kaderi yazılmış Türkiye'nin. Karadeniz sere serpe uzanmış önünde. Bandırma vapuru yavaş yavaş yol alır. Gazi Anadolu divan kurmuş bekleşir. Mustafa Kemal geliyor. Vapur yaklaşır yaklaşır. Secde eder dağlar taşlar. Selam verir Gazi Anadolu Bandırma vapurunun içinde. Güneşten süt emmiş bir sarışın kahraman var. Mustafa Kemal, ölümsüz kahraman. Sen Samsun'a ayak bastığın an, al bir bayrak gibi açılıp rüzgarınla dalgalandı vatan.
Olmasan da yanımda, olmasak da birlikte, hiç istemezsem bile yaşarım ben seninle.
Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yalnız kalırım sanma, mutsuz olurum sanma. Yaşarım doya doya, yaşarım ben seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni.
Yıl 1919. Mayıs'ın 19'u. Kızaran ufuklardan kaldırıyor başını. Yeryüzüne can veren, cana heyecan veren, al yüzlü doğan güneş. Takanın burnu nasıl Karadeniz'i yırtar? Siz de bir anda öyle yırtınız uykunuzu. Uyanın Samsunlular. Kurutacak gözlerdeki umutsuzluk yaşını al yüzlü oğan güneş. Bugün çaltı burnundan gülerek doğan güneş.
Yıl 1919. Mayıs'ın 19'u. Uyanın Samsunlular. Uyumak ölüme eş. Diriltin ruhunuzu. Ufukta bir gemi var. Fakat bu gemi niçin böyle yavaş geliyor? Acaba yolum az, yoksa yüküm ağır? Bu gemi umut yüklü, inanç yüklü, hız yüklü. İçinde bu vatanın derdiyle yanan bağır. Kurulacak yarını düşünen baş geliyor. Bir baş ki gökler gibi bir küme yıldız yüklü. Bu gemi onun için böyle yavaş geliyor.
Yıl 1919, Mayıs'ın 19'u. Ufukta duran gemi gitgide yaklaşıyor. Sanki harlı bir ateş. Yakıyor ruhumuzu. Beklemek üzüntüsü her gönülden taşıyor. Üzülmemek elde mi? Hız yüklü, inanç yüklü, umut yüklü bu gemi. O umut yayıldıkça ruhlara sıcak sıcak, o hız doldukça bütün damarlara kan gibi. Gizli gizli inleyen her yürek canlanacak, ateşler püskürecek uyanan volkan gibi.
Gittikçe büyükleşen gölgene dikmekten.
Karardı gözlerimiz. Koş, atıl gemi. Sana engel olmasın deniz.
Ak saçlı dalgaları birer birer kes de gel. Kuşlar gibi uç da gel, rüzgar gibi es de gel.
Aman aman. Kır eşeğime biner kaş oluptan aşarım. Kır eşeğime biner kaş oluptan aşarım yar yar. Canımı sıkmayın avratlarda, ikiniz de birden boşarım. Kurtulamadım kötü avrat elinden. Hey hey. Geli geliver kız sekerek, boğazına dursun ham çökelek. Geli geliver kız sekerek, ümüğüne dursun ham çökelek. Geli geliver kız sekerek, boğazına dursun ham çökelek. Geli geliver kız sekerek, ümüğüne dursun ham çökelek.
Aman aman. Birini aldık bir mecaslar, ötekisi bayramlık ister yar yar. Kadir Mevlam ikisinin acısını birden göster. Kurtulamadım kötü avrat elinden. Hey hey. Geli geliver kız sekerek, boğazına dursun ham çökelek. Geli geliver kız sekerek, ümüğüne dursun ham çökelek. Geli geliver kız sekerek, boğazına dursun ham çökelek. Geli geliver kız sekerek, ümüğüne dursun ham çökelek.
Sevdi de kaçıverdi. Ah benim hacı yarim, başımın tacı yarim. Eller bana acımaz, sen bari acı yarim. Deli susuz olur mu, bülbül kumsuz olur mu? Ben müftüye danıştım, yiğit yarsız olur mu? Güvercini vurur mu? Çağırsam uyanır mı? Ben yandım ama sen orada ben burada, aman aman buna can dayanır mı? Sen orada ben burada, aman aman buna can dayanır mı? Ah benim hacı yarim, başımın tacı yarim. Eller bana acımaz, sen bari acı yarim. Deli susuz olur mu, bülbül kumsuz olur mu? Ben müftüye danıştım, yiğit yarsız olur mu? Ah benim hacı yarim, başımın tacı yarim. Eller bana acımaz, sen bari acı yarim. Deli susuz olur mu, bülbül kumsuz olur mu? Ben müftüye danıştım.